BİTLO kripto para platformu sunar.
Bitlo senin devrin Bitlo.
Burada yer alan bilgi, yorum ve tavsiyeler yatırım danışmanlığı kapsamında değildir. Yatırım danışmanlığı hizmeti aracı kurumlar, portföy yönetim şirketleri, mevduat kabul etmeyen bankalar ile müşteriler arasında imzalanacak olan yatırım danışmanlığı sözleşmesi çerçevesinde sunulmaktadır. Bu kanaldaki yorumlarım sadece benim kişisel yorumlarımdır. Benim bu yorumlarım sizin mali durumunuz ile risk getirinize uygun olmayabilir. Bu nedenle kanalımda yer alan bilgi ve yorumlara dayanarak kesinlikle yatırım yapılmamalıdır. Herkese iyi akşamlar. 1 Ağustos saatlerimiz 15.30. Kıymetli arkadaşlar, Temmuz ayını geride bıraktık ve finansal piyasalar için çok yoğun bir aydı Temmuz ayı. Çok sert hareketlerin olduğu bir ayı geride bırakıyoruz ve Ağustos ayına artık haftanın son işlem günü olmasına rağmen girdik. Ve Ağustos ayında bizi neler bekliyor, nelere dikkat etmemiz lazım, bu soruların cevabını vereceğim. Ama önce yatırım araçlarına, enstrümanlara bakalım. Tek tek teknik olarak yorumlayalım. Hangi bant aralıklarını neden takip etmeliyiz? En ucuz ve en pahalı olanlar hangisi benim nazarımda? Bu kişisel öngörülerimi sizinle paylaşacağım. Borsa İstanbul 100 Endeksi 10.750 puan seviyesinde. Ben düşüş yönlü öngörümün halen geçerli olduğunu şahsen söyleyebilirim. Özellikle 10.450 ve 10.200 puan seviyesi ile alakalı öngörüm geçerliliğini koruyor. Aşağıda teknik olarak boşluk alanlar olduğu için borsa tarafında daha temkinli bir şekilde beklemenin mantıklı bir karar olduğunu düşünüyorum. Ancak borsada kar satışı yapacak olan arkadaşlarımızın parasını boşta bekletmemek için hangi enstrümanlarda beklemeli? Birinci sırada gümüş var. Gümüş oldukça ucuz mesela. İkinci sırada platin ve paladyum var. Yine üçüncü sırada altın var. Yine euro var. Bunlar bu haftanın en fazla değer kaybeden ve dolar karşısında veya borsa karşısında alınabilecek bir seviyede olduğunu ben şahsen düşünüyorum. O yüzden borsada kar satışı yapacak olan arkadaşlarımızın bu tür enstrümanların ciddi anlamda değer kaybettiğini ve paranı boşta beklemektense buralarda beklemenin daha makul, daha mantıklı bir karar olduğunu söyleyebilirim. <clears throat> Dolar kuru 40 lira 67 kuruş seviyesinde, orada konuşulacak çok da bir şey yok. Baskılanma süreci devam ediyor. Yıl sonu hedefimiz 45 lira. Bunu çok tartışmaya gerek yok. Ama bir parantez açmak isterim. Dolar endeksi Fed'in faiz kararından sonra, Fed Başkanı Powell'ın açıklamalarından sonra dünyada dolar endeksi 100 seviyesinin üzerine çıktı. Buna rağmen dolarda yukarı yönlü bir atak görmedik. Tam tersi bir hareket olduğu zaman, dolar endeksi 96 seviyesine gerilediği zaman dolar TL kurunda yeni bir aksiyon, yeni bir hareketlenme gözlemliyoruz. Dolayısıyla burada kontrollü bir mekanizmanın olduğunu rakamlar bize gösteriyor. Dolar endeksi 100 seviyesinin üzerinde, dolar TL kuru yine bana mısın demiyor. Stabil bir şekilde beklemeye devam ediyor. Ve yıl sonu hedefimiz 45 lira olduğu için doları bir yatırım aracı olarak görmediğimiz için dolarla ticaret yapan arkadaşlarımızın bilgisine. Bu hafta euro dolar paritesinde sert düşüşler gördük. Hatta 1.14 seviyesinin altına Böyle bir ufak bir sarkma yap, muhteşem bir alım fırsatı verdi. Bizim teknik olarak takip ettiğimiz seviye 1.1470 seviyesiydi. Şu anda 1.1460 seviyesinde euro dolar paritesi. Euro dolar paritesi muhteşem bir alım fırsatı verdi. Bu hafta yine diğer videolarımda anlattığım gibi euro almak isteyen arkadaşlarımız için muhteşem bir haftaydı ve umarım euro tarafındaki bu düşüşleri bir fırsat olarak gören arkadaşlarımız olmuştur. Yine yıl sonu hedefimiz 1.18-1.20 seviyesi olduğu için euro dolar paritesinde benim beklentim pozitif yönde devam ediyor. Ben euro dolar paritesinin 1.14 1.14.50 bandında kalıcı olmasını beklemiyorum. Hatta haftayı 1.15 seviyesinin üzerinde tamamlayabilir kıymetli arkadaşlar. Ons altın uluslararası piyasalarda 3280 dolar seviyesine kadar geriledi. Bizim bu haftaki yol haritamız neydi? 3315 dolar seviyesi aşağıda destek seviyesi, 3380 dolar seviyesi yukarıda direnç seviyesi. Çarşamba gününe kadar alın, sonra alamazsınız uyarım vardı. Yine Fed'in faiz kararından sonra tahvil faizlerinde yaşanan yükseliş, özellikle dolar endeksinde yaşanan yükseliş, dolar karşısındaki bütün varlıklarda sert düşüşlere neden oldu. O beklediğimiz seviyelerin daha da aşağısına sarktı ve altın alacakları için, gümüş alacakları için, platin, paladyum alacakları için, euro alacakları için muhteşem bir alan oluşmuş. Umarım bu düşüşleri alım fırsatı olarak değerlendirmiş olan arkadaşlarımız vardır. Çünkü düşüşler kalıcı değil. Bu yaptıkları hareket, yani Perşembe ve Cuma günü yaptıkları hareket keri silkelemeydi. Korku ve panikle insanlara, yatırımcıların elindeki malı aldılar. Umarım arkadaşlar satmamıştır. Satmamak noktasında uyarılarım vardı. Kesinlikle bu hafta alınması gerektiği ile alakalı uyarım vardı. Ancak bu düşüşleri gören haniciler var ya, böyle panik olanlar <laughs> falan. Onlar biliyorsunuz o yüzden zengin olamıyor. Yani kontrollü bir şekilde psikolojisini yönetemiyorlar. Onlar alacak, hep yükselecek, hiç düşmeyecek veya satacak, hemen düşecek, hiç yükselmeyecek. O yüzden onların yorumlarıyla, onların zihniyetiyle, olanların zihniyetiyle hareket etmeyin siz zeki insanlar. Ve keriz silkeleme dediğimiz operasyonlarda bunların elinden bu hafta malları aldılar. Ama zeki olanlar bu düşüşleri ilave bir alım fırsatı olarak değerlendirdi. Yine ons altında hedefim 3380 dolar seviyesi. Zaten 3280 dolar seviyesine kadar geriledi ama orada kimse alamadı. Çünkü akşam kararından sonra orada bir pozisyon oluştu. Ancak uluslararası piyasalarda işlem yapan, kısa vadeli işlem yapan profesyonel yatırımcılar burayı değerlendirdi. Yani yerli yatırımcılar veya küçük yatırımcılar bu fırsatları değerlendiremedi. O yüzden ons altın tarafında ilk direnç seviyesi olarak 3380 dolar seviyesi yine ajandamızda. Sakın panik olarak malınızı kaptırmayın. Elinizden bütün malı alırlar. <clears throat> Yurt dışı piyasalarda gram altın TL fiyatı şu anda 4370 lira seviyesinde. 4338 lira seviyesine kadar gerilemişti. Oradan tekrar hızlı bir şekilde yükseldi ve ısrarla 4400 devamında 4450 lira seviyesini bekleyeceğimi ifade etmiştim.
Bitcoin ve en iyi kripto yatırım fırsatları Bitlo'da. Sadece 3 adımda üye ol, 280'den fazla kripto markette anında işlem yap. Ödüllü müşteri deneyimiyle finansal teknolojilerin keyfini çıkar. Fan tokenlarla kulübüne destek ol. Hemen Bitlo'ya üye ol, kripto yatırımlarına başla.
Bitlo senin devrin Bitlo.
Umarım panik olup da arkadaşlarımız satmamıştır. Satan <coughs> zarar eder. Malınıza sahip çıkın. O iki günlük keriz silkeleme operasyonunda kim bilir kimlerin malını aldı. O yüzden siz zeki insanlarsınız, malınızı kaptırmayın. Yani bu hafta altın ve gümüş fiyatlarında, platin, paladyum fiyatlarında, euro tarafında muhteşem fırsatlar vardı ve umarım bu muhteşem fırsatı arkadaşlarımız değerlendirmiş. Uluslararası piyasalarda gümüşün ons fiyatı 36.74 dolar seviyesinde. Yine sosyal medya hesabımdan ya 36.74 dolar seviyesi var karşımızda ama umarım biraz daha geriler de bugüne kadar gümüş alamayan, gümüş farkında da olmamış yatırımcılar alır mesajım vardı. Yani bu mesajdan sonra gümüş alan yatırımcısı muhteşem bir hamle yaptı. Nereden geldik bu seviyelere? 39 dolar seviyesinin üzerinden bu seviyelere geldik. Dolayısıyla bu hafta gümüş alan yatırımcısı 10 numara bir kral bir hareket yapmış oldu. Altın gümüş rasyosu 90 seviyesine yükseldi. Gümüş o yüzden aşırı bir şekilde değer kaybetti. Bu değer kayıpları da gümüş farkında da oluşacak yatırımcısında da muhteşem fırsatlar verdi. Gümüşün gram fiyatı 47 lira bir kuruş seviyesinde. Nereden geldik bu seviyelere? 51 lira seviyesinden geldik buralara ve gümüşün gram fiyatında da muhteşem fırsatlar vardı. Yine altın gümüş alan yatırımcısı bu hafta kral bir hareket yapmış oldu. Brent petrolün varil fiyatında düşüşlerin kalıcı olmayacağını ifade ettim. 68-70 dolar aralığında oyalanıyordu ve 68 dolar seviyesinin her altına geri çekilmeyi de bir alım fırsatı olarak göreceğimi sık sık ifade ediyorum. Şu anda 71.3 dolar seviyesinde. Yine kar satışıyla birlikte belki 70 devamında 69 dolar seviyesine kadar gerileyebilir. Ana trende odaklanın. Ana trend benim nazarımda 80 dolar seviyesi. O yüzden ben düşüşlerin kalıcı olmasını şahsen beklemiyorum. Yine Bitcoin tarafında haftalarca ısrarla bir uyarım var. Lütfen panik yapmayın. Bitcoin tarafında, kripto para piyasasında kar satışlarını bekleyin. Yani o 110 bin dolar devamında 105 bin dolar seviyesiyle alakalı öngörüm geçerliliğini korumakta. Bitcoin şu anda 116.721 dolar seviyesinde. Bitcoin tarafında arkadaşlar biraz daha sabırlı olmak gerekiyor. Benim paramla şu anda Bitcoin pahalı. Benim paramla bu hafta onun sıralamasını da yapmıştım ben hafta içi. En ucuz olanlar altındı ve gümüş. Bedava olanlar platin, paladyumdu. Benim paramla ucuz olan bir de euro vardı. Ama benim paramla pahalı olan ne vardı? Bir borsa, iki bitcoin. Bu ikisi benim nazarımda yüksek kalmaya devam ediyor ve bu tarafta da ben satış ekleyeceğimi tekrar ifade etmek isterim. Kıymetli arkadaşlar, dediğim gibi Ağustos ayına girdik ve Ağustos ayında bizi neler bekliyor? Ben Ağustos ayında en çok küresel borsalardan ve yurt içi borsalardan korkuyorum. Net. Küresel borsalarda ve yurt içi borsalarda sert satışlar yaşanabilir Ağustos ayı içinde. Bu 2 hafta sonu olabilir, 3 hafta sonu olabilir. Yani Ağustos ayının ikinci haftası olabilir, üçüncü haftası olabilir, bilemiyorum. Ama ben Ağustos ayı içinde küresel borsalarda ve yurt içi borsalarda dahil olmak üzere sert düşüşler ve sert satışlar bekliyorum. Bugün ayın 1'i, yani 1 Ağustos 2025. Ağustos ayı içinde ben küresel borsalarda ve yurt içi borsalarda sert satışlar bekliyorum. Küresel borsalarda ve yurt içi borsalarda işlem yapan arkadaşlarımızın dikkat etmesi lazım. Bu hafta altın, gümüş, platin, paladyum, euro muhteşem alım fırsatları verdi. Bunları değerlendirdiniz, iyi yaptınız. Değerlendirmeyen arkadaşlarımız varsa yine geç kalmadı. O yüzden ben Ağustos ayı içinde hem yurt dışı hem yurt içi tarafında borsada işlem yapan arkadaşlarımızın oldukça dikkat etmesi gerektiğini söyleyebilirim. Genel itibariyle ve genel hatlarıyla baktığımız zaman Ağustos ayında yine jeopolitik gerilimlerin tekrar konuşacağı bir dönem olacak. Yine küresel piyasalarda kontrollü bir mekanizma olacak. Yine küresel piyasalarda konuşulmayan ama sürpriz olarak algılanan birçok fiyatlama göreceğiz. Yani Ağustos ayında açıkta durmayın, Ağustos ayında malda durmaya devam edin. Elinizdeki malın kıymetini bilin. Bu hafta Perşembe Cuma günü keriz silkeleme yaptılar. Milletin elinden malı aldılar. Haneciler battı, haneciler malını kaptırdı ama siz zeki insanlarsınız, sabırlı insanlarsınız ve bekliyorsunuz. O yüzden altın fiyatlarında, gümüş fiyatlarında, platinde, paladyumda, euro tarafında beklettiğimiz hep yükseliş yönlü. O yüzden siz siz olun, elinizdeki mala sahip kıymetli. Ben dinlediğiniz için teşekkür ediyorum. Şahsınıza, evlatlarınıza ve ailenize selam ediyorum. İyi hafta sonları diliyorum. Görüşmek dileğiyle. Hoşçakalın.
BİTLO kripto para platformu sundu.
BİTLO senin devrin Bitlo.